Kanka günaydın. Toksi şurayı açabilecek misin kanka? Benim kazmam kalmamış be.
Ya sabah sabah ne günaydın ya.
Kanka sabah sabah ne günaydınımı, daha yeni uyudun herhalde. Toksi ben bir şey söyleyeceğim kanka. Rüyamda yemin ediyorum var ya, Yağız'ı falan buluyorduk. <gasps> Creeper.
Abi rüyayı boş ver. Creeper patladı.
Kanka dur dur şunları öldürsene bir, Allah rızası için ya. Nelerle uğraştırıyorsun bizi be Toksi. Etrafa bir göz kulaçan ol dedik sana iyi ki.
Kanka ben rüyamda bir şey gördüm. Osas'ı öldürüyorduk.
Osas'ı öldürüyorduk. Kanka senin bir tarafların açıkta kalmış galiba be.
Aynen.
Çok da demek istemiyordum ama herhalde açıkta kalmış. Adamın her yeri kıl ve deri kaplı, görmüyor musun?
Ya inanmıyor musun? Elimde ne var?
Yo, küçük bıçak, maket bıçağı. Onunla mı öldüreceksin?
Buna mı küçük bıçak? Evet, bunu öldüreceğim.
Kanka çok da inandırıcı gelmedi be. Ama Toksi senin için istiyorsan giderim Osas'ın karşısına çıkarım. Gerekirse ölelim bu savaşta. Ne dersin?
Ben vallahi çıkacağım. Ben gidiyorum. Gel buraya.
İyi tamam kanka, yolun açık olsun hadi. Allah rahatlık versin. İnşallah öldürebilirsin kanka, ben gelmiyorum. Kanka ya da dur ya, dur dur bekle, ben de geliyorum. Tamam tamam, anca beraber kanca beraber yürü hadi. Ama ya Osas orada değilse, başka bir yerdeyse kanka?
Başka yolu yok zaten.
Ya bizi başka birileri öldürürse? Ya sadece Osas yoksa?
O zaman bilemiyorum. Deneyeceğiz şansımızı.
Aa tamam tamam, burada burada. Baksana Toksi, bak görüyor musun ismi?
Nereden biliyorsun?
Bak aşağıda ismi gözüküyor Osas diye, gel.
Aa burada.
Öldürürüz be kanka inşallah, yani elimizde küçük bıçaklar falan var da. Bence bıçak falan görünce korkar, bize kaçtık çünkü ondan. Bir dakika, sence bu adamla konuşmaya çalışsak bu adam bizi gerçekten bizim arkadaşlarımızın yanında götürebilir mi? Ya da bizim arkadaşlarımızın nerede olduğunu söyleyebilir mi? Oha bir dakika.
Bu adam kıl kaplı, deri kaplı diyorum. Nasıl konuşacak bizle?
Kanka kıl kaplı deri kaplı olmasını boş ver de burada bir şeyler var baksana. elli beş tane sersemlik havasını geçtim.
Burada niye?
Hala geçiyorum.
Aynen.
Vay anasını. Evet.
Geliyor.
Yakında bir yerlerde kanka gene başladı konuşmaya ya.
Allah.
Vallahi bizi öldürmese bari. Toksi bence yavaşça yaklaşıp bir anda saldıralım kanka. Başka yolu yok. Diğer türlü çünkü gerçekten kıldan falan yer.
Ne oluyor ya?
Kafam sıkıştı, kafam, bir şey yok. Gel çaktırmadan gel. Sessiz ol Toksi. Dikkat et. Bak kanka bak Toksi bir anda.
Geliyorum.
Toksi bir anda gel. Bir anda vur kanka, vur vur.
Bir anda, bir anda, bir anda.
Bir anda öldürdüm kanka. Çok iyi değil mi?
E hani deri kaplıydı, kıl kaplıydı bu?
Ne bileyim kanka. Kanka bu adam az önce yoktu.
Bu adam tek tekrar tekrar belirdi bu adam.
E bu iksir ne? Bir dakika. Ne bu? Bakıyorum. Canlandırma iksiri etkisiz yazıyor kanka. Ne alaka etkisiz? Canlandırma iksiri diyor kanka, bir dakika.
Bu ne?
Yardım edin.
Toksi sen de duydun mu?
Ne oluyor ya?
Allah Allah.
Ne oluyor?
Yardım edin lan, ölüyorum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Canlandırma iksiri gelince Oğuz'un sesini duymaya başladım. Kanka.
Bu bir işaret, yardım et lan, yardım
Aa, bir dakika konuşuyor bu.
Kanka kaç kaç kaç.
mal.
Oğuz.
Kaç buradan.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Oğuz'u kurtarmalıyız Toksi. Oğuz'un mezarını hatırlıyor musun? Gel gel.
Kaç buradan. Hatırlamıyorum.
Kanka arkamızda bir yerlerden gelecek şimdi. Arkana bakmadan kaç Toksi. Sakın durma. Toksi gel gel, çık şuradan hemen.
Kapattım.
Şu kapının önünü falan da kapatacağım. Geç. Kanka tamam kapattım.
Kapat kapat.
Aa bak gene gece falan olmaya başladı. Gene Osas bir şeyler yapıyor.
Aa ne oluyor ya?
Evet evet Osas bir şeyler yapıyor.
Aynen.
Toksi.
Osas ölmedi o zaman.
Kanka Osas'ı falan boş ver. Biz elimize alabileceğimiz en sağlam parçayı aldık. Bizi bir an önce Oğuz'un yanına götürmen lazım Toksi. Yolları çok iyi biliyorsun sen, hadi.
Bir an önce Oğuz'un yanına. Dur hatırlamaya çalışayım.
Evet evet bir an önce. Tamam tamam hadi rüzgarı falan hesapla, dikkat et bak gece falan oluyor sürekli. Abi bu Osas var ya bize fena musallat olacak ya. Neredesin Toksi?
Hatırlamaya çalışıyorum.
Tamam tamam birazcık daha bak. Toksi bulamadın mı ya?
Ben yolu hatırladım. Hatırladım hatırladım gel.
Tamam nerede? Oradan mı geliyoruz? Tamam tamam sen koş, geliyorum ben.
Aynen gel.
Bu arada ne ara yağmur başladı ya?
Ama yağmur yap.
Vallahi yağmur da başlıyor.
Osas yaptı kesin.
Kanka Osas bilmiyorum ya ama bak yani ayı ve güneşi hareket ettirebiliyor, ben anlayamadım ki.
Çok garip.
Evet evet bayağı anormal şeyler oluyor. Toksi bir şey söyleyeceğim, çok uzak mı? Hatırlıyor musun bir yerleri?
Ee, Yani bu yoldan gidiyorduk ama çok hatırlamıyorum.
Tamam tamam buralardan gidelim de bir an önce bulalım. Ya var ya kanka, bir anda Oğuz'u falan diriltirsek gerçekten çok iyi olur be.
A, deniz var.
Aa buralar neresiydi hatırlıyor musun Toksijen?
Yani umarım.
Buralar bizim ilk uçağımızın düştüğü yerler.
A, burası Aynen aynen. Hatta şurada bir yerde neredeydi o yer?
O ileride bir yerde de boş ver, onunla zaman kaybetmeyelim, gel gel.
Burada mıydı? Neyse aynen aynen.
Ne tarafa doğru koşacağız?
Eee, bu tarafa doğru.
Birazcık ormanın içindeydi değil mi? Öyle hatırlıyorum az çok.
Aynen aynen. Ben de öyle hatırlıyorum.
Tamam tamam arkama da arada bakıyorum da Osas falan gelmese bari.
Çok korkutucu.
Yani birazcık korkutucu ama kanka bir şey söyleyeceğim.
Orada niye mantar var?
Aa tamam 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 feneri bulduk, feneri bulduk. Fenerin olduğu yerde Yağız Oğuz'un cesedini bulmuştu, hatırlıyor musun?
Hani?
Feneri gördüm ben, gel.
A, evet.
Burada gene bir şeyler var ya, Allah'ım cins cins şeyler var adada. Toksi kanka bir şey söyleyeceğim. Oğuz gerçekten katılırsa ya Oğuz bir şeyleri biliyorsa ya bu adadan gerçekten kurtulmamızın tek çaresi Oğuz'sa.
Ne gibi?
Birçok arkadaş demişti ama hiçbir zaman inanamamıştık be Toksi. Bu arada ne kadar çok yağmur yağıyor be Toksi ya.
Ben hâlâ inanmıyorum ama.
Hala mı inanmıyorsun? Neden?
Evet. Yani saçma bence.
Bak bak kan izlerini bulduk gene. Kan izlerinin üstüne bastım yanlışlıkla.
Evet, kan izlerini bulduk.
Kanka bana çok...
Yardım edin.
Aa!
Zorla TikTok çektiriyorlar.
Zorlu kanka bir şey söyleyeceğim. Oğuz'un sesi geliyor. TikTok çektiriyorlar falan diyor.
TikTok mu?
Kanka ben mi duyuyorum sen mi duyuyorsun anlamadım.
Lan cehennemdeyim. Cennetten çiçek topluyorum.
Cehennemdeyim diyor. Gel gel baksana. Bakayım. Evet evet kanka Oğuz'un mezarına geldim gel.
Ne oluyor ya?
Oğuz buralarda gel gel. Evet bak Oğuz'un.
Geliyorum.
Oha. Bir dakika geldim. Oğuz Oğuz orada mısın? Oğuz kanka bir dakika. Toksi bu canlandırma iksirini atmaktan başka çarem kalmadı gibi duruyor be kanka. Atayım mı?
Emin misin?
Kanka başka çaremiz yok. Ya gerçekten hayata tutunursa?
Denemekten zarar gelmez.
Tamam tamam ben şunu da kırıyorum. İnşallah gelir be. Atıyorum Toksi. Artık attım. Aha patlattım. O
Lan!
A, ne oluyor?
Oğuz.
Oğlum nerede kaldınız?
Ne oluyor?
Oğuz bir şey söyleyeceğim. Kanka durum bildiğin gibi değil.
Oğlum.
Biz en son tatile gidiyorduk.
Oğlum nerede kaldınız? E bir cennete gidiyorum, bir cehenneme gidiyorum. Bir tarafta üzüm yediriyorlar, bir tarafta TikTok çektiriyorlar zorla.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben sana hemen şöyle blok anlatayım.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Tamam tamam dur dur dur.
Herkese kendimi saklıyorum.
<laughs> Kanka bu çocuğun da
Oğuz çıldırmış.
Darırı.
psikolojisi bozulmuş. Bitmişiz biz.
Çıldırmış.
Ee, bu ne, ışık mı?
Oğuz bir şey söyleyeceğim.
Bunlar yemek mi?
Onları boş ver boş ver.
Bunlar.
Kanka yukarıya çık. Sana anlatmamız gereken bir sürü şey var.
Zaten ya zaten ya.
<laughs> Kanka gel gel.
<laughs> Geliyorum.
Abi ortama bakar mısın?
Yağız bir bu iki.
Oğuz.
Çıldırmış, kafayı yemiş.
Kanka gel gel.
Mutluluk.
Şuradan çıkalım çabuk, acele edin. Oğuz kanka
Okey.
Acele et. Osas gelmeden.
hoş geldin, iyi ettin de.
Lan?
Şöyle bir sıkıntı var kanka, sen ölüydün ya. Gerçekten sen ölüydün. Kafanı al kafanı al.
Bunu kaç kişi, bunu bunu kaç kişi biliyor?
Şunu da alalım.
Bunu kaç kişi biliyor?
Kanka bunu bayağı bir kişi biliyor işte be. Ama
Geç
Hay abi kaçalım
şöyle bir
şuraya, geç şuraya,
buradan.
anormallik var.
geç geç şuraya.
Tamam ben geçtim hadi. Ne yapıyoruz burada?
Sen de geç içeri.
E tamam bizi mi gömeceksin?
A!
Sa Şş, hayır.
Ne yapacaksın?
Bu bizim aramızda sır kalacak. Geri geldiğimi kimseye söylemeyin.
Tamam anlaştık.
Daha doğrusu öldüğümü. <laughs>
Tamam kimseye söylemeyelim edelim
Anlaştık. Tamam.
Kaç kaç kaç, geri döndüm.
de. Oğuz kanka iyi, iyi hoş geldin de kanka bilmen gereken gerçekten bazı sıkıntılı durumlar var. Hatırlarsan ki biz en son dedik ki artık bir tatile gidelim, bir kafa dinleyelim falan ya.
Ne gibi?
Hep beraber uçağa bindik ya kanka.
Ha mı?
İşte o uçak bu adaya düştü ama o ada bu ada değil kanka.
Ha
Bu ada nere biliyor
Nasıl oğlum,
İstediğimiz adı değil.
musun?
fa farklı bir yere mi geldik?
Evet kanka bu ada yamyamların adası ve gerçekten sadece ekipten üçümüz hayattayız.
Evet.
Oğlum geri yedirmek için mi getirdiniz beni buraya?
Kanka biz seni yedirmek için getirmedik.
Ha, sizden adam olmaz.
İşte bak ya hareketlere bak.
Dur bakayım. Olmaz olmaz olmaz.
Gel gel sen acıkmışsındır gel sana yemek verelim biraz gel.
Ha. Ha yemek ben yemek çok severim.
Gel gel burada bir yerde yemek odası vardı.
Gel gel.
Burada bir yerdeydi. Vay be. Aa yarası çıktı.
Cennetten çiçek mi
Yarasa
Gel gel.
topluyorum?
çıktı, ne oluyor?
Oğuz burada bir sürü makarna falan var.
Yaktım yarasayı.
Gel kanka makarna var, pasta var, her şey var. İndirim mideye.
Yiyin yiyin. Oğuz'un kafayı da buraya koydum da Oğuz'un dirildiği belli olsun. Gelen olursa anlasın artık.
<laughs>
<chuckles>
Kanka şimdi aa bana geldi kafan, tut tut.
Oğlum bir türlü alamadım ben onu.
Gel gel.
<laughs> Aldım.
Adam ne kadar neşeli ya. Yemin ediyorum en son Yağız geldiğinde de böyleydi.
İnanılmaz.
Bak.
Ana kafası şişti. Vay anasını be.
Koca kafalı oldum.
Toksi burada Toksi buradan zırhları versene Oğuz'a.
Ben bu kadar neşeli olduğumu hatırlamıyorum.
Oğuz buradan zırhlarını alsın.
Oğlum yam yam mam yam beni katmasaydınız keşke, neyse dur bak.
O zaman şöyle.
Kanka olanları bir bilsen, orada bir yıkan istersen. Sen ne zamandır yatıyordur var ya, kafan mafan da kirlenmiştir senin.
Ah.
Sen takıl burada kanka.
Üstüne bir kıyafet de alalım senin.
Oğlum gömdünüz la beni, <laughs> tabii kirlenirim.
Aynen öyle. Kanka işte sıkıntı tam da oralarda başlıyor. Seni gömen biz değildik.
Oğlum en değersiz yerimi koruyorum. Bana bak, ha vermişsiniz tamam.
<laughs> Kanka biz seni gömmedik.
<chuckles>
Sıkıntı orada başlıyor işte. Burası bir tane yerlinin sığınağı.
E
Ha.
Ve
yani seni gömen biz değiliz.
Lan beni kim harcadı?
evet.
Bana bir kılıç verin, parçalayacağım ortaya.
Abi sana bir kılıç, bir tane demir kılıç, bir tane de kar topu. Hatta az da kanka mızrakla ok veriyorum. Hatta var ya senin için yayımı da veriyorum. Al. Sen yeter ki geldin ya.
Vay vay vay.
Daha ne isteyeyim ben? Oh be, adam var ya artık bir
Vay.
Vay be!
savaşçı gibi, maşallah maşallah. Tamam kanka, olay şöyle başlıyor.
<laughs>
Ne oluyor bak
Size bir şey diyeyim mi?
Oğlum
Osas'a bak.
Osas yaklaşıyor.
kim hırlıyor lan?
Kanka işte Osas diye bir tane, ben ilk gördüğümde benim de aklıma espri geldi ama inan
Osas yaklaşıyor.
<laughs>
uzaktan yakından bir bağlantısı yok be.
O Asas, bu Osas
O
Ne neci bu reis?
değil yani.
Osas bu Osas değil. Kanka bu pisliğin önde gideni.
Gelsin, balta var elimde. Hey.
İlk insan gibi ya. Vallahi bak.
Bir şey diyeyim mi?
Bu adamı öldürdük, hatta yeniden canlandı.
Söylemen yetti. Söylemen yetti bu arada. Ben burada kalacağım.
Bence de bence de.
<laughs> Çıkmayacağım.
Bence kanka bak ne yapalım biliyor musun? Sen buralarda falan kal. Burada yay falan da var. Biz birazcık Toksijen'le beraber dışarı bir çıkalım. Bir etrafı göz kolaçan edelim. Artık en azından arkadaşlar bu videoyu üç bin dört bin like atana kadar da gecelerimizi gündüzlerimizi burada geçirelim.
Evet.
Hatta Oğuz al bak, acıkırsın kanka sen. Birazcık da ekmek ye. Boş ver pastayı falan. Sen buralardan sakın çıkma bak.
Vay.
Merdivenler falan çok tehlikeli.
Pasta yoksa ekmek yesinler. Tamam ben buralarda takılıyorum.
Aynen öyle.
Bu ne?
Tamam sen takıl, biz Toksijen'le beraber yukarıya gidelim. Burada dilediğini yap kanka. Bura bizim sayılır. Adamdan çaldık. Şurada da yatak var.
Aynen öyle. Burayı çaldık.
Aynen öyle, bak şurada yatak var kanka. Rahat rahat yat dinlen. Takıl kafanı göre. Biz şu Osas'ı falan bulalım.
Oğlum bu size mi hırlıyor? Bu eve mi hırlıyor? Bu nereye hırlıyor?
Kanka bu her şeyi hırlıyor. Canlı olan her şeyi hırlıyor. Bizim anladığımız kadarıyla böyle yani. Ama köpek, işte köpek olma ihtimali de var kanka.
O saat gel oğlum.
Henüz evcilleştiremedik.
Ha, ben hiç görmedim. Neye benziyor acaba?
Daha çok köpek değil de
Kanka sen
<laughs>
daha çok
kal, boş ver boş ver. Hiç uğraşma.
Tamam
ayıya benziyor.
Ayıya mı benziyor?
ben buradayım.
Toksi aman duymasın, yersin valla. Toksi gel gel.
<chuckles>
Gidelim.
Beni, beni karıştırmayın. Ben hayata yeni döndüm. Ben artık TikTok çekmeyeceğim.
Ta <laughs> Adam cennetten
<laughs> Çok mutluyum.
İ artık İstesen de çekemezsin artık.
cehenneme gidiyorum yeniyorum diyor ya. Adamı neler çektirmişler. Harbiden artık kurtuldun kanka, çünkü buralarda telefon falan da yok. Neyse gel gel yukarıya doğru gidelim artık. Vay be Toksijen, görüyor musun? Adamlarda harbiden canlandırma iksiri varmış ve Osas ölmesine rağmen Osas'ın sesini duyduk. Bence Osas'ın da böyle birkaç tane daha arkadaşı olur, ne bileyim kuzeni olur. İlla bir şeyleri vardır be. Baksana gene yağmur yağıyor kanka, gece de olmuş.
Bence Osas çok canlı.
Oo şimşekler falan çakıyor. Vallahi bu Osas'ta bir anormallik var. Ve kanka Osas'ı ben ilk öldürdüğümde Osas gözükmüyordu.
Bak, bak ne oluyor?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ağacın arkasından falan mı sesleniyor bize, yoksa adam gökyüzünden mi konuşuyor? Onu da çözemedim.
O kadar basit bir yerde olamaz bence. Gökyüzü olabilir.
Adamın sesi her yere geliyor da olabilir. Vallahi her ihtimal birbirinden anormal. Anlamadım be kanka. Aa Oğuz kanka ne işin var senin burada? Yemin ediyorum korktum ya.
Oğuz
Oğlum beni beni bak bıraktınız. Ben yeni gelmiş bir mis Aa bu ne la, bir şey yapar. Ben yeni gelmiş bir misafir sayılırım.
Kanka ortam karışık.
Oğlum çok garip garip sesler duyuyorum.
<laughs> Evet evet burası çok anormal kanka, diyorum ya sana.
Beni niye bıraktınız orada? Zombi git buradan.
Bunu şöyle bayıltalım. Bak bunlar yamyam ordusu kanka işte. Bunlar hiç bitmiyor. Hiçbir zaman bitmiyor bunlar. Aa Ne oluyor lan gene?
Ne oluyor la, bir şeyler oluyor.
Şimdi zombi sesi.
Lan Toksi arkanda.
Osas değil.
Oh! Arkanda deyince var ya Osas falan sandım ya Oğuz. Öyle şeyler verme kanka ya. Oğuz kanka.
Ben varken o ses gelmez. Korkar çünkü.
Seni bizim uçağın yanına götürmemizi ister misin? Gel gel.
Götür beni gittiğin yere.
Toksi ileride miydi kanka? Ya Oğuz'un esprilere bakar mısın? Çocuğun psikolojisi iyice bozulmuş ya.
Sanırsam ileride de.
Ne yapayım ne yapayım?
Gel gel, burada bir yerdedir kanka da inşallah Osas oralarda değildir. Tek korkum o. Vallahi Oğuz'u bulmuşken tekrardan kaybetmek istemiyorum. Bak Oğuz, bunlar işte kan izleri kanka. Tanıdık geldi mi bu kanlar? Bir tat istersen senin kan. Bak bak direkt.
Yok yok.
<laughs> Gel kanka gel.
Benim midem bulandı burada.
<laughs> Bak buralarda kanka hep sular gelip gelip geri çekiliyor.
<laughs>
Bak önümüze yıldırım düşüyor.
Lan yıldırım düştü yanıma.
Bak arkanızda creeper var.
Yıldırım düştü. Osas mı yapıyor bunları?
Hiç dikkat bozmayın. Hiç sıkıntı yok, devam edin. Az kaldı, uçağa geldik sayılır. Anam burada tavuklar var gene. Tavukları da bayıltalım.
Tavuk tavuk.
Bunları kesin Osas yapıyor.
Evet geldik mekana beyler. Şeker kamışlarını bulduğumuza göre artık dibine gelmiş sayılırız. Bakayım. Şelaleye de geldik. Şelalenin arkasında mıydı ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Çok hatırlamıyorum buraları.
Aa evet evet buldum, uçağın kanadı.
A! Şurada, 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 şurada. Aynen, aynen.
Oğuz bak kanka geldik, uçağın kanadındayız da Oğuz nerede? Aa tamam, Oğuz geliyor.
Oğuz.
Oğuz kanka.
Üstüm ıslandı. Geleyim dur geleyim.
Gel gel, sen dert etme kanka onu. Onu bir şekilde çözeriz. Gerekirse kuruturuz güneşte de. Kanka bak uçak burada işte. Uçağın ta kendisi burası.
Aynen.
O yam yam slime.
Kanka yam yam slime motion Oğuz, uçak tanıdık geldi mi?
Aa, oğlum ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ya kanka işte bu uçağı biz en son İstanbul'dan hep beraber toplandık, bindik. İşte inişimiz de burası oldu maalesef ki. En son Maldivlere gidiyorduk.
<laughs>
Maalesef buraya geliverdik. Burada da hayatta kalmaya çalışıyoruz. Burada herkesin kafası vardı kanka. Yani herkesin kafası var dedim de işte bizim Google'la falan öldü
Ana.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
etti. Ama Google'la ilgili falan hiçbir izi bulamadım be kanka. Hiçbir şey kalmadı Google'ya dair.
Kanka o bata bataklığa gitmiştir.
Belki de bataklığa gitmiş olabilir işte.
<laughs>
Oğuz ortam böyle be kanka. Neyse gelin bak, hazır gece falan da olmuş.
Anam.
Uçağın ikinci katına çıkalım da artık arkadaşlara gerçekten üç dört bin like atana kadar da buralarda bekleyelim. Gelin şuradan çıkışı vardı buranın. Buradan buraya atladık. Buradan buraya.
Çık yukarılara.
Ha? Allah ayağım kaydı.
Ne yapıyorsun?
Dikkatli olun.
Dikkat.
Durun durun. Bak bak Oğuz'a baksana.
Oğlum kim olduğumu unuttum.
Oğuz gerçekten tam bir...
Parkuru unutmadım. Evet be.
Vay be. Harbiden adam bir...
Yılların Oğuz Aslanı.
Bir gerçekten profesyonel parkurcu edasıyla buralarda zıplıyordu. Neyse arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
On your own.